Even, even, even during the Great Depression, good
Yeah, I think the same, you know.
Yeah. As a matter of fact, I, you know, I always struggle with economic downturns because as a human being, I'm, I'm very into human beings, and so I always worry that people are being hurt. But when I put on my uniform, being an entrepreneur and a businessman, I always know those are times of substantial growth for me.
Yeah, there's always opportunity at the hardship, you know, so.
I hope we run into each other again.
Yeah, uh, my pleasure as well. Take care. Bye-bye. <laughs> Küçük dünya ya, gerçekten çok çok ilginç ya. Neyse. Ee, şimdi Eylül'de bizim New York var inşallah. Yatırım süreçleri için. Ee, Gary Vee'nin de ofisi New York'ta. Bakalım. Güzel gidiyor. İlginç şeyler yapıyoruz yani. O şeyi böyle nasıl anlatayım? Bir hayal kuruyorsun, peşinden gidiyorsun böyle. Ama böyle şey demiyorum, hayal kurun olacak falan demiyorum. Sabırla gidiyorsun peşinden. Bugün bizim İzo'ya anlatıyordum. Hani şu an zor zamanlar hala aslında baktın ama ben bugüne bile gelmek için, yani şurada insanlar çek istersen.
Haben es uns zur Aufgabe gemacht, sozusagen, dass jeder mit einem Leistungsstarten
Şurada insanlar bir şeyler yapıyor, orada yapıyor vesaire. Ee, işte İzo, müşteri mi onlar?
Aynen abi.
Okey. Kim?
Şey Rot Delivery.
Ha, okey. Yani işte bir operasyon dönüyor falan ama buraya gelmek, şu Almanya ofisini açmak için de beş sene beklemiş olduk şu an. beş sene geçti iki bin on yediden yani İKAS'ta. İşte şimdi belki üç sene önce Gary Vee'nin videolarını izliyordum. Ee, kolay değil. Gary Vee'nin bu videolarından başladı aslında hikaye. Ee, şimdi şey işte Gary Vee ile FaceTime yapıyorsun falan. Adım adım ilerliyorsun yani, sabretmek gerçekten ve istemek çok çok önemli. Ama onun altına dolduracak aksiyon ve fedakarlıkları da yapmak çok daha kritik. Neyse, benim önemli bir işim var. İznini istiyorum.
Tamam bakalım.
Soğuk suyu alayım.
Senin verdiğin.
Emanet geri alacağım ha. Böyle burası süslü kitap değil bu yani.
Yok tabii canım.
Bu abi içerik işinde. Herhangi, her işte öyle de bu devamlılık abi, consistency meselesi çok kritik. Şimdi konuşacağız, gaza gelip bir şeyler yapacağız değil abi. Her Allah'ın günü yapmak. Bugün Gary Vee ile görüştüm. FaceTime falan. Hiç heyecanlanmadım yani şey olarak. Bugünü bekliyordum, hazırdım zaten bugüne yani. Niye bugün nasıl hazırdım ya? üç senedir hazırlanıyordum bugüne yani.
Niye heyecanlanmadım? Çünkü daha New York ofiste onunla beraber bölüm çekeceğiz falan filan yani. Niye heyecanlandım ki şey?
Daha iyi konu.
Ya üç sene önce Kolay Değil'e başladığım için ve neredeyse her Allah'ın günü orada bir şey ürettiğimiz için şimdi daha organize ekip falan. Bugün o yüzden Gary Vee ile görüşebildim yani. Şansına değil, tesadüfüne değil, çok karizmatik olduğumdan değil, çok zeki olduğumdan değil, çok zengin olduğumdan değil, birileri bize yatırım yaptığından falan da değil. Hani öyle inanmak istiyorlar ya. Şey diyorlar, yatırımcıları da kandırmış. Ha, yatırımcılar salaktı zaten. dört milyon dolar para verdiler o yüzden bize yani.
Derler abi.
He, şey, kendi defterleri istediği gibi yazarlar, o da ayrı konu. Unutmayın abi, consistency, devamlılık abi. En zekiler değil, en çok isteyen, en çok çabalayanlar kazanır. Tek seferde en büyük eforu değil, belki daha azı her gün ısrarla verenler kazanır. O bir anda böyle patlayıp parlayan, inanılmaz eforlu bir şeyler yapanlar bir gün iki gün sonra söner, söner. Devamlılık olmadığı için yok olur gider. Ama sabırla her Allah'ın günü üstüne koya koya gidenler bir şeyler başarıyor yani.
Azimle, sabırla.
Gerçekten bunu dost, abi, arkadaş, İKAS'ın kurucusu, C E O'su falan nasıl, nasıl almak istiyorsanız alın. Amacım bunu bu arada önce kendime hatırlatıyorum. Hani kendimize notlar meselesi var ya. <laughs> Yine bir sürü şey yedik ya. Hayır şimdi Indian'a gideceğiz. Orada yemek üstüne yine tatlı matlı. İnşallah şey vardır ya. Kulfi var. Hintlerin ice cream yani dondurması. Bir de gajar helva diye bir şey var böyle. Onların helva gibi ama böyle güzel havuçlu falan bir şeyi.
Kolay olsa herkes yapardı.